Ben burada bir şey buldum.
Kanka yerde keçi var lan direkt ölmüş. Ana. Yazık lan. Neyse haydi. Gazamız mübarek olsun. Tek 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 lan. İtme itme. Evet.
Gümrük sınırı mı geçiyoruz arkadaşlar?
Ga <chuckles> Şeye mi gidiyorduk ilk başta?
Sakin olun.
Nereye gidiyorduk lan? Ya çık çık şuradan.
Çık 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 şuradan.
Lan kapıyı bırak.
Aç şunu.
Siz ne yapıyorsunuz orada ya?
Salsana kapıyı.
Siz ne yapıyorsunuz orada?
Anahtar var şurada.
Kapıya iteceğim.
Aldım. Bence üç kişiyiz. iki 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 mi yapsak?
Olur.
Yaratık burada, ben gidiyor.
Ben bunu gideyim sunağa bırakayım geleyim hemen. Siz o arada burada tek başınıza kalın.
Ben yarım saattir tek başımayım zaten.
Bir şey oluyor.
Allah belanı. Allah. Tek başıma kaldım. Allah kahretsin.
Ben biraz oyun seslerini kısacağım ya.
Bir anahtar daha buldum.
Aa, abla selamun aleyküm.
Ortak banyo.
Niyetim kesinlikle çalıp çırpmak değil. Tamam mı? Seni böyle bir ziyarete geldik. Hani hiç kesinlikle şey yapma. Kızma bize. Böyle bir ziyarete geldik. Nasılsın, durumun nasıl diye. Yanımızda sana çok benzeyen bir arkadaş var bu arada. Hani görmek falan istersen o da büyük ihtimalle arkamda falan olabilir şu anda. Hayır, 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 hayır.
Kocası, kocası falandır abla.
Ha. Çok korktum.
Bence beyaz onun kocası.
Çok korktum.
Bana sarılmak istiyor.
Yani bence de biz.
Kaç kanka? Yani
Bir deneyebilirsin sarılmasını.
Yok. Ben öbür boyuttaki insanları sevmiyorum.
Ben ana banyoyu açıyorum. Keçi buldum ana banyoda. Ben bu keçiyi buraya kilitliyorum.
Tabii efendim.
Kaçar o, delikleri var.
Gittim kaçtı. Kaçtı ipne.
Neredesin? Bende şey var. Elimde. Saman var, geleyim. Kaçıncı kat?
Vallahi burası pavyon gibi bir şeye benziyor.
Ne haber reis?
Kıpkırmızı burası.
Kıpkırmızı orası. Çatı katında değilsin değil mi?
Evet. Yok aşağıda.
Ha şey kütüphaneye diyorlar.
Evet kütüphane.
Kütüphane şuradaydı ya.
Kütüphane pavyon dedi ya. Bence.
Arkanın yolunu bulamadım ha.
Ananı karşıma çıktı, korktum, bekliyormuş.
Kanka ne yapıyorsun burada? Korkmuyorum oğlum artık senden.
Aa, kalbime indi lan.
Yürü git.
Bu oyundan korkan da ne bileyim yani.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
<chuckles> Bir şey yok, bir şey yok. Furkan'ın sevgilisi o artık.
Bir ben korkmuyorum ta ki onu görene kadar.
Ay, o zaman geri bana doğru gel şuradan. Şu, şu kapı. Aa, keçi var.
Nerede?
Nerede?
Keçi gördüm sanki lan.
Ha burada burada.
Nerede? Yerini söyleyin.
Yavaş yavaş geliyor. Yavaş yavaş geliyor.
Ha geliyor geliyor, dur dur. Onu da ben aldım. Hadi yakmaya gidelim.
Kafesi kapat kafesi. Yağmur.
Hadi görüşürüz. Kapattık şu an.
Hadi kapattık şu an. Slash me. Sağ eliyle kafesi kapatır.
<laughs>
<laughs> Yak oğlum onu hemen. Üç tane yakmış olalım hadi bakayım. Furkan sonra sen koy.
Üstümüze koşacak.
Yok ilkinde koşmaz ya. İlkinin günahı olmaz derler.
Ah, o ne lan, bir şey var.
Bir şey geldi lan, o neydi öyle? Furkan bırak elindekini hemen.
Geliyor.
Tayfun yak hemen sen de onu.
Ben yakıyorum, ben yakıyorum. Geliyor, koşuyor, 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 koşuyor.
Üçüncüyü bırak. Uy, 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 uy. Kim aldı?
Tek savaşıyorum.
Lan yakmadınız mı bunu?
Hayır, koşuyor çünkü.
Biriniz gelin de yakın şunu. Sakinleşti bu.
Tamam, sakin. Yanından geçeceğim, yanından geçeceğim, yanından geçeceğim.
Elimde keçi var, dokunamıyorum.
Tamam.
Kanka çok sıkıntılı bir yerdeyiz biliyor musun?
Bu oyundan korkan da ne bileyim yani.
Sen ne yapıyorsun?
Bak gözünün önünde yakıyorum ha. Allah'a emanetsiniz.
Tamam, üçüncüye ben de geliyorum şimdi.
Bunu bunu kovalıyor.
Furkan'a gidiyor.
Geliyor.
Üçüncüyü atıyorum hemen. Yakıyorum üçüncüyü. Beni alacak, beni alacak. Yakın onu, yakın, yakın, yakın. Dedim ama beni alacak diye ya.
Safinaz gel oğlum buraya.
Ben bu oyunu hiç yakalanmadan bitireceğim bu arada, haberiniz olsun.
Gel kızım.
Sen kaçak oynuyorsun yine ya.
Gel kızım. Gel kızım gel.
Kardeşime bak, beni ne güzel takip ediyor. Ayıp ediyorsun ha. Onu yaktınız mı? Üçüncüyü?
Yaktım ben.
İçime, içime girdi ya.
Kaldın mı Yağmur abi?
Yaktın mı? Hiçbir şey yapmadı.
Kaldırdın mı?
Kaldırdı kaldırdı.
Hiçbir şey yapmadı ama.
Evet hiçbir şey yapmadı. Üçüncüyü yaktığına emin misin?
Evet. Bunu bir taktik yapmamız lazım ama.
Pil varsa pil çok iyi olur.
Pil bakıyorum da ben de hiç. Çatı katına çıkan oldu mu hiç?
Anahtar buldum. Oyun odası anahtarı var.
Gözümün önünde şeydir.
Sa- hiç sakin değilim şu an biliyor musun?
Ben, ben hiç değilim.
Keçi benim burada.
Beni tek başıma gönderiyorsunuz. İki kere beni kovaladı ve Furkan'ı kovalıyor deyip güldünüz.
Abla aşağı geçsene.
Dur ablam, kütüphanedeyim, iniyorum aşağıya.
Bıraktım sonra bunu.
Aa, keçi buldum.
Arka tarafta bekleniyorsunuz.
Geliyoruz.
Eline yakıcı madde al direkt. Aa bak burada yolda var. Yak Furkan.
Keçiyi bırakamam.
Geliyorum.
Ha bir tane varmış. Tayfun yak.
Ne yapıyorsun sen?
Hii! Keçiyi bıraktım yanlışlıkla.
Git, ot getir, ot getir, koş.
Lan götümü bırak, götümü bırak. Karı geliyor. Beni kurtarın. Beni kurtarın, göremiyorum. Ya ekip arkadaşlarıma bak.
Yak.
Allah kahretsin ya.
<laughs>
Dedim ki beni kurtarın, adam geliyor.
Seni adam yakalamadı ki.
Dur, sakin.
Adam yakaladı. Aha karı geliyor.
Karı geliyor.
Tamam, bayılttım. Kaçıyorum arkasından.
Keçi geliyor bize doğru. Şu otla şu keçiyi yakalayaydınız.
Sustu.
Beni yakaladı ya.
Birini daha aldı.
Arkadaşlar kit bulmam lazım. Kit yeri söyleyin çabuk. Gel kaza.
Ben bu oyunu hiç yakalanmadan bitireceğim bu arada, haberiniz olsun. Hepsi ortada.
Gözükmüyor.
O çiçekli masanın ortasında.
Ortada. İçeri giriyorum.
Evin içinde mi?
Evet evet evin içinde. İçeri giriyorum şu an.
Ananı sikeyim. Tövbe tövbe.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Furkan benim yanıma gelirsen kitin yanında duruyorum şu an.
Geldim, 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 geldim. Uzaklaşma sen.
Kit hemen önümde.
Seni kaldırayım, Tayfun'u sonra kaldırırız. Keçi var, sen ot bul çabuk.
Tamamdır.
Şurada keçi var, ot bul.
Tamam ben o tamam tamam. Attım. Keçi nereye gitti lan? Heh. Keçiyi aldım. Gidiyorum sunağa.
Tayfun yerinden niye hiç kıpırdamıyorsun? İnsan bir gelmeye çalışır.
Arkana tekrar gel. Dön buraya sağ kapıdan. Bak önümde.
Kızdı bu yine ya. Buradan gelecek. Hazır tut şeyini.
Sağımdan duyuyorum şu an sesini. Bana gelmez inşallah.
Hazır tut şeyini, hazır tut. Koşarsa hazır tut.
Gel çıkalım gel şu kapıdan çıkalım gel.
Furkan seni camdan görüyorum biliyor musun?
Gel gel.
Dışarıda daha güvendeyiz. Çık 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 çık. Koşuyor.
Gel. Sen git keçiyi şey yap. Ben tutuyorum onu.
Keçi. Tamam tut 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 tut. Tamam kaç. Bu bir daha koşacak.
Keçiniz varsa eğer yakın.
Bir daha koşacak. Var.
Tamam.
Keçimiz var. Gel yakmaya gidiyoruz Tayfun.
Geliyor.
Geliyor. Sen çık.
Geliyorum.
Yakaladı ya.
Yanıcı maddeyi aldım geliyorum.
Ya ben ne bahsın.
Ee, oradan gel. Oradan kaç. Oradan kaç. Gel kazan.
Ben bu oyunu hiç yakalanmadan bitireceğim bu arada, haberiniz olsun.
Medkit'i aldım geliyorum.
Çabuk çabuk. Tam koş koş.
Geliyorum geliyorum sen yürü.
Bu keçiyi yakmamız lazım. Beni almaması lazım.
Tamam sen bekle sakin sen bekle. Nereye götürdü onu?
Aşağıda depoda.
Tamam. Furkan sen git bekle şimdi orada. Ben bir yakayım o haznedekini.
Tam orada bekliyorum ben. Yakma.
Bekle reis.
Yakmadan Tayfun'u kaldır.
Kanka elindekini bırak.
Ama yakınca koşacak.
Kaçarız. Medkit var yolun üstünde.
Stun at. Tamam mı? Bak stun at.
Koştum. Tamam. Tayfun bekle.
Tamam ben Medkit'in olduğu yere çıkıyorum.
Neredesin?
Kit'in yanına çıkıyorum. Koşuyor bu. Fullendi.
Tayfun bizden uzaklaşıyorsun ya.
Tayfun bizden uzaklaşıyorsun. Bodrum'a insene oğlum.
Bodrum'a mı ineyim? Kit vardı burada yukarıda. O da burada geldi ki.
Furkan beni de aldı.
Helal.
Tam Tayfun'un yanında ya.
Helal.
Ben dedim burada, o yüzden uzaklaşıyordum burada diye.
Şimdi bana da bana da rush atarsa şu an.
Yok atmaz kanka ya. Beni sal. Sal beni. Sal beni. Sal. Sal. Sal beni kızım hadi.
Burada keçi var. Dur keçiyi alıyorum.
Al keçiyi.
E, medkit şurada şeyde medkit bu. Keçi.
Tayfun'un hemen yanında medkit vardı.
Tamam ben aldım da onu, senin oraya geleceğim şimdi.
Keçi nerede onu aldım. Keçi nereye gitti lan?
Yanına geliyorum.
Kadın da burada, dikkat et. Sağındakini öldür önce. Sağından çıkanı. Hadi lan bitireceğiz bu sefer.
Bundan sonrakileri kaç tane kalmıştı?
Keçi ha burada burada keçiyi buldum.
Ee, altı yapmışız. Dört tane kaldı.
Üç tane kaldı. Dört mü kaldı? Dur, ben de buldum bir tane.
O zaman bir tane daha yakacağız mecbur.
Ee, şimdi gelin bir gelin bir. Koalisyon toplansın bir gelin.
Nereye?
Al, alev, alev, e, benzin alıp gelin.
Neredesin kanka?
Benzin alıp gelin.
Kanka benzin arıyorum bir dakika.
Yakma yerindeyim. Yakma yerindeyim.
Kanka bu çok kızdı.
Burada bir tane benzin var. Yakma yerinde bir tane benzin var.
Aldım benzin, geliyorum. Çıkış kapısını arıyorum.
Bu kızmadı bu arada, önü, önümde şu an. Burada gel.
Yakma yerinde benzin var.
O yanında, sağında gel.
Bak gelebilirsiniz. Tamam, yakma yerinde benzin var. Direkt gelin.
Geliyoruz.
Geliyoruz kanka, yoldayız. Bu arada geçtiğim yerde de kitle şey var. Benzin var.
Geçtiğin yeri göremiyoruz ki.
Ben elimde kit taşıyorum bu arada. Geldik.
Tayfun görüyor beni.
Kiti şuraya koysana bir. Kiti buraya koy. Tam ortaya koy. Heh. Geliyor.
Şu anda ben tutacağım onu.
Geliyor.
Siz yapın.
Tamam sen tut. Ee, yak şimdi bunu. Yak bunu.
Yakıyorum. Yakıyorum. Yanmak üzere. Yandı.
Tamam.
Ee, bir tane daha şey bulayım mı?
yedi oldu. Ben yakacağım.
Tamam.
sekiz. iki tane daha bulacağız.
Hayır yak, yakma yakma. Onu yakma, öbürünü.
Tam koyacağım.
Geleni tutalım, geleni tutalım.
Buraya koyacağım.
Tamam mı?
Tamam koy onu.
Buraya sunağa koydum.
Sağıyla spam atacağız hemen. Tayfun sen sağlı ben sollu. Oo ne güzel aydınlandı lan.
Ama ilk bak bir standdan sonra ikinci stand yemiyor. Haberiniz olsun.
Yemez, kaçacağız hemen. Kaç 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 kaç
Koş
Kaç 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 kaç
kaç kaç
koş arkaya doğru.
kaç.
kaç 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 kaç. Eve dal. Anasını satayım, çok yanlış yere girdim. Çok yanlış yere girdim.
Ananı satayım.
Birini aldım.
Üf.
Tamam, sıkıntı yok. Medkit var yanımda.
İç, içim meş oldu. Ben bu oyunu hiç yakalanmadan bitireceğim bu arada, haberiniz olsun.
Gel kızım. Nerede öldün?
Tayfun.
Nerede öldün? Tayfun nerede öldün?
Tayfun neredesin şu an?
Dur, doğmadım ki daha.
Lan seni koşturduğu yeri görüyorsundur.
Nereye götürüyor?
Şu an üst kattayım.
Üst kattasın.
Evet.
Keçi var burada. Keçi var.
Otum yok.
Ben aşağı ineceğim. Bu bu şu an üst katta, tamam mı?
Elimde medkit var.
Bu da üst katta şu an. Ben aşağı iniyorum.
Tamam gel. Gel aşağı in.
Heh, tamam dur gördüm seni. Bekle orada.
Aşağı in. O da üst kattaymış.
Çabuk kaldır beni.
Hiç gitmeyelim.
Gel buraya doğru.
Keçi var burada. Sen ot al.
Gel kardeş.
Ot al Yağmur.
Beni kaldır da öyle koşayım.
Bir dakika. Bir dakika kanka. İki saniyeye geliyorum hemen.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ko
Ot da gördüm aşağıda. Otu aldım.
Ot al gel çabuk.
Aldım geliyorum.
ben
Burada bak keçi burada. Koridorda çabuk. Yanıcı madde aldım.
diğerini vurmamız lazım bu arada.
Nerede, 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 nerede?
Gel gel gel. Koşuyor bak şurada. Geliyor.
Nerede lan?
Üst kattan gelecek Yağmur. Keçi arkanda, keçi arkanda, keçi arkanda.
Tamam spam atacağım. Tam gidiyor o ota. Furkan arkanı kolla. Keçiyi aldım.
Tamam kaç. Aşağı in. Aşağı in. Gel.
Abla gel.
Senin gibi karının tam.
Furkan arkamda sesi duyuyorum Furkan.
Abla ben onu
Arkamdasın değil mi?
Beni bah beni bah beni bahçeye bıraktı.
kaldırmaya ben onu kaldırmaya gidiyorum abla.
Beni bahçeye bıraktı.
Tamam ben dışarıya çıkıyorum şu anda bahçeye doğru. Bunu hazneye koyacağım. Çok iyiyiz, çok iyiyiz şu an.
Ben kaldırdım şeyi.
Direkt direkt koşuyorum. Direkt koşuyorum. Yağmur yak, yakıt aldım.
Tamam ben...
Yakıt aldım koşuyorum.
Tamam ha, yakmayalım ama. Kaç tane kaldı bir dakika. Aa burada şey varmış zaten.
Yedi tane oldu.
Bir tane daha mı bulsaydınız lan?
Bir tane daha bulmamız lazım. Ee, biz burada bir safe'te kalalım bence. Bir kişi safe'te kalsın, bir kişi kendini feda etsin.
Bir kişi kendi nasıl nasıl olacak o?
Ben ben kendimi feda ediyorum.
İkiniz gidin gelin hadi.
İkimiz olmaz, ikimiz olmaz.
Al saman.
Samanı ver.
Al saman yeri. Ben
Oğlum elimde keçi var ben gelemem.
İkimiz olmaz. Tamam sen orada kal.
ben kitle ben kitle.
Siz ikiniz orada kalın. Ben koşuyor bu yine ya.
Ben Yağmur'a o zaman sen git tamam mı, bunu şey yapıp. Blokla git.
Sona iki mi bıraksaydık aslında?
Ya şu an bunu halledebiliriz. Bir şey daha bulabilirsek halledebiliriz.
Üçümüz de te- temize çıkarız bu sefer. Bunu yaksanıza gelip haznedekini. Ben elimdekini buraya koyayım.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Tamam bende kit var.
Daha çok kızacak ama neyse.
Arkanızdan geliyor, arkanızdan geliyor.
Nasıl koşuyor? Direkt kaç, direkt kaç. Kaç, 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 kaç. Hazır tut yine. Koşuyor, koşuyor, koşuyor.
Beni alırsa eğer ar- arkamda şey var.
Tamam abla git sen. Yak abla sen onu elindekini katalım yak. Risk atma.
Ben bunu kaldırmaya gideceğim. Sen şey yap.
Tamam. Bunu yaktınız mı?
Üst kata çıkarttı beni.
Şunu yaksana.
En üst kata, en üst kata bıraktı beni ya.
Tayfun neredesin?
Yakmam lazım. Bekle. Geliyorum.
Koş gel. Furkan iki dakika bekle. Medkit'in yanına git, hemen geliyoruz.
Tamam.
Ya bize yakın gel yani. Medkit var bizde zaten.
Geliyorum. Ben adamdan uzaklaşacağım bir saniye.
Tamam.
Ama adam da aşağı iniyor.
Biz bunu yaktık şu an.
Kat onu abla.
Bekle.
Kadın aşağı iniyor. Kadın aşağı iniyor.
Ş- onu kattığın gibi şuradaki samanı al.
Şey, tamam.
Ee, çıldırdı, çıldırdı,
Sen şey yap.
Şu- Şurada
çıldırdı.
Çıldırdı.
medkit var gel.
Çıldırdı.
Çıldırdı. Koşmuyor henüz, henüz koşmuyor.
Bekle dur bekle. Bekle.
Bak koşmuyor, sakin. Koşuyor, koşuyor, koşuyor.
Bekle. Tayfun yanıma gel. Geri gel. Bu girişte en azından bize doğru koşacak ya.
Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Ee, bir dakika, nereden geliyor? Arka taraftan gelecek.
Tamam biz şey sunağın önündeyiz zaten şu an tel örgünün. Spamlayıp kaçacağız direkt, tamam mı?
Tamam, ben Medkit'in yanındayım.
Beni yakalarsa sıkıntı değil. Sen direkt Furkan'a koş. Tayfun.
Ben Medkit'in yanındayım.
Tamam.
Ben Medkit'in yanındayım.
Tamam.
Gelen giden yok gibi.
Sen bize gel istersen.
Bekle sen burada.
Ben de medkit var.
Bize doğru gelsene Furkan.
Ben de medkit var aslında.
Aa, koyun sesi duydum. Koyun sesi. Ön bahçede koyun var.
Ben gidiyorum ön bahçeye doğru.
Ya da üst kattan geliyor. Bilmiyorum ama.
Bekle bekle bekle.
Bekledim, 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 bekledim.
Ha, buldum sizi. Sıkıntı yok.
Ön bahçede mi koyun?
Bakıyorum kanka şu an sağa sola her yere.
Şuradan ses geliyordu ya. M sesi. Aa, aa burada burada.
Nerede nerede?
Burada bir yerden ses geliyor. Dinleyin. M diyor bak.
Evet.
Ha evet duydum.
Üst kat mı burası mı acaba? Üst kat. Üst kat. E, samanınız var mı?
Üst katta kanka.
Samanınız var mı?
Elimde var. Üst kata çıkalım. Kanka bir yerden hırlama sesini duyuyorum.
Ben çık. Sürüngen var burada ya.
Ha.
Abi nerede? Bu oda... Aa, ortak banyo anahtarı.
Ben de.
Aç aç orayı aç. Orada orada. Orada orada.
Burada burada abla gel.
Gel gel Yağmur, gel Yağmur.
Geldim. Arkanızdayım.
Oyun bitti hadi.
Kaçıyor bu tarafa gidiyor. Aha buraya gidiyor abla gel. Görün gözünün önünden geçti bak. İniyor şu an.
Aşağı indi.
Oğlum sizden görmüyorum ki. Dur atayım şunu şuraya.
Abla burada burada at.
Bu gelecek zaten ha. Bir tane orada sunakta var. Bunu da aldım. Yanıcı iki madde alın gelin.
Koş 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 koş. Koş.
Şurada vardı bir tane. Peşimden gelen kimse.
Ben aldım koş abla. Koş ben geliyorum.
Tamam ben alacağım yanıcıyı. Geliyorum.
Ben bir tane aldım.
Ha buradakini almışsınız.
Arkamda arkamda. Arkanda.
Oğlum önümde de var şey.
Durmuyor bu. Hah.
Kaç. İkinciye koşacak, kaç. Tutamayacağız. Yağmur yedirtmememiz lazım. Yağmur yedirtmememiz lazım.
Ben koştum. Sunaktayım şu an. Sunağın önündeki iblisleri yok ediyorum.
Tamam ben yaka ilk ikini yakacağım. Ben de şey var yanıcı şey.
Bende yanıcı yok.
Bir tane bulmanız lazım.
Tamam bende var.
Ya amcık yine koşuyor. Aldı beni ya.
Tamam sıkıntı yok kanka. Bodrum katta vardı yanıcı.
Aldı mı Furkan seni?
Son mu?
Aldı.
O sonsa dur abla.
Furkan'ı kaldır, Furkan'ı kaldır.
Hemen bodrum kata gidin. Bodrum kata gidin. Daha koşturuyor, daha koşuyor. Bodrum kata gidin, yakın.
Geliyorum.
Beni bir yerden tuttu. Koşuyor mu?
Bir saniye, ben ben şeyleri görüyorum. Yanıcı burada var. Yanıcı burada var.
Beni yaratık tuttu ya.
Beni alacak, alacak şimdi. Ner- Her yerde iblis var şu an.
Yanıcı burada var.
Bir dakika.
Aa, kaybettik ya.
Şey nerede? Medkit söyleyin, medkit.
Kit de var. Burada burada beni bul, beni bul.
Sen neredesin?
Ön taraftan ön bahçe, ön bahçe.
Kanka şu an evin içindeyim. İblislerle baş etmeye çalışıyorum. Bir dakika. İblis yiyor beni.
Işını görüyorum.
Aa, gittim kanka. Şeyim U V'm bitti. İki tane iblisim var. Az siktir ya.
Son bir tane kaldı be.
Abi yapma bunu ya. Ana üçümüzü de kazana attılar.
O yakıtı bulamamamız var ya.
Bak bundan sonra şey yapalım. Ee, yakıtları, medkitleri
Hepsini bir yere ko- toplayalım.
hepsini bu yaktığımız yere toplayalım.